Kızı köye gitti leblebiler getirdi bana. Dedim ha Çorum leblebisi 20 milyona gelir bana bu kadar leblebi. Sanki dedim ha tomar Çorum'u getir. En çirkinlerinden de getirdi bana. Allah'ın belası hiç yiyilmez.
Oy benim. E kadın biraz insaf et daha yeni süpürdüm ha buraları.
Konuşma. Çarık ağızlı.
Bana bak kaynana, bu evde ikimizden biri fazladır.
O yarabbi şükür bir şey anladım. Fazlalığın kim olduğunu da bulmuşsundur herhalde.
He, bulmaz olur muyum? Sensin tabii ki.
Yok ya burası benim evimdi. Sen geldin git babanın evine.
Bana bak kaynana, aklıma bir şey geldi. İkimiz atışacağız. Atışmada kim kazanırsa ha bu evde kalır, kazanmayan da toplar bohçasını gider. Aha da bohçayı da hazırladım.
Sen sirdin kaşınıyor. Gel bakayım.
Ama sana saygım var. Sen büyüksün. En önce sen başla.
Ben başlayacağım. Bir kavur gelin ettim küş gitmesin Allah'a. Bir kavur gelin yaptım küş gitmesin Allah'a.
Derler kör ile yatan şaşı kalkar sabaha. Derler kör ile yatan şaşı kalkar sabaha.
E kız senin soyunda vardır kadirin adı. E kız senin soyunda vardır kadirin adı.
Ben seniyle öğrendim emmoruko sanatı. Ben seniyle öğrendim emmoruko sanatı.
İnsanlıktan payın yok hayvansın %90. İnsanlıktan payın yok hayvansın %90.
Sen de aynı camesu sade boynuzun noksan. Sen de aynı camesu sade boynuzun noksan.
Gelin ölmeden seni helak eyleyeceğim. Gelin ölmeden seni helak eyleyeceğim.
Senin geberdiğin gün türkü söyleyeceğim. Senin geberdiğin gün türkü söyleyeceğim.
Aldım benim oğlumu yoğurdun da yoğurdun. Aldım benim oğlumu yoğurdun da yoğurdun.
Bak ne biçim karısın nasıl uşak doğurdun. Bak ne biçim karısın nasıl uşak doğurdun. Ne bohçan? Hadi koy ola.
Dur dur dur. Otur bakayım sen hılalık yaptın, hılebazlık yaptın.
Yo.
He, ben yer miyim öyle? Şimdi sen başlayacaksın Türkiye.
Ey. Babamın gelinleri elini vurmaz suya. Babamın gelinleri elini vurmaz suya.
Duyan da zannedecek çok hanım idun köye. Duyan da zannedecek çok hanım idun köye.
E kaynana sen beni 40 dereden aşırdın. E kaynana sen beni 40 dereden aşırdın.
Ey hatırlayırım sidikli dolaşırdın. Ey hatırlayırım sidikli dolaşırdın.
E kaynana saçında görmüşüm tek tuk aklar. E kaynana saçında görmüşüm tek tuk aklar.
Eşinden sonra beni ancak teneşür paklar. Bu yaştan sonra beni sade teneşür paklar.
Dillerim deduni Mevlam göstersin ba. Dillerim deduni Mevlam göstersin ba.
Da ne çok seviniyorsun tonum biraz sana. Ne çok seviniyorsun tonum biraz sana.
O senin kirli donun hiçbir işe yaramaz. O senin kirli donun hiçbir işe yaramaz.
Senin çarruk ağzını.
Gel.
Selamun aleyküm doktor oğlum.
Ve aleykümselam amca, hoş gelmişsin, otur.
Tahlillerin sonucunu öğrenmeye geldim. Sonuçlar belli oldu mu?
Oldu amca oldu, ha buradadır.
Son durum nedir?
Vallahi pek iç açıcı değildir amca.
Hayırdır oğlum, ne oldu?
Pek hayır da değildir. Böbreklerde taş var. Kandaki demir oranı çok yüksektir. Senin eklemlerde kireçlenme var. Ayrıca bir de kum dökürsen amca.
Maşallah, maşallah. Maşallah, elhamdülillah çok şükür. Bunların hepsi bende. Allah'ım yarabbim sana şükürler olsun. Bugünleri de bana gösterdin. Elhamdülillah çok şükür.
Ya amca ne şükür ediyorsun, neye maşallah diyorsun? Bunun neresidir Allah aşkına yok?
<laughs> Olur mu oğlum? Beton, taş, demir, tuğla, kiremit, kum, ne ararsan var. Beton gibi maşallah. <laughs> Elhamdülillah.
Ben sana daha ne diyeyim amca? Ben sana daha ne diyeyim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.